Kitchen for Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün patatesli krep yapıyorum. Öncelikle üç adet patatesi soyuyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ardından soyduğum patatesleri iri iri doğruyorum. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Doğradığım patateslerin üzerine yaklaşık bir litre su ilave ediyorum. bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Patatesleri ocağa alıyorum. Patatesler kaynamaya başladı bile, kısık ateşte pişecek. Bir adet soğanı küçük küçük küp küp doğruyorum. Videolarım hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Doğradığım soğanları bir tavaya alıyorum. Soğanların üzerine dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Tavayı ocağa alıyorum. Soğanlar kavrulmaya başlayınca daha önce buzluğa attığım biberlerden biraz ekliyorum. Taze biber kullanabilirsiniz ya da hiç biber kullanmayabilirsiniz. Ve karıştırıyorum. üç dal taze soğanı ince ince doğruyorum. yüz yüz elli gram kadar kaşar peynirini rendeliyorum. Çok lezzetli ve çok pratik olan bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Haşladığım patatesleri patates ezici yardımıyla eziyorum.
Videomu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Kavurduğum soğan ve biberleri patatese ekliyorum. Çok lezzetli olan bu tarif pazar kahvaltılarınızın vazgeçilmez lezzeti olacak. Ve iyice karıştırıyorum. Rendelediğim kaşarları da patatese ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Beni bu video ile tanıdıysanız kanalımı ziyaret ederek diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Doğradığım taze soğanları da patateslere ekliyorum ve özdeşleşene kadar karıştırıyorum. Özellikle kahvaltı için değişik tarif arayanlar bu tarifi çok sevecek. iki yumurtayı kaseye alıyorum ve iyice çırpıyorum. Videolarımdaki tariflerde püf noktaların tamamını paylaşıyorum. Püf noktaları kaçırmamak için videolarımın tamamını izlemenizi öneriyorum. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Kişi sayısına göre malzeme miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. beş yüz mililitre süt ilave ediyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Ben sütü yavaş yavaş eklemeyi tercih ettim. Siz değerli takipçilerimin beni nereden takip ettiğini merak ediyorum. Yorumlarda beni hangi şehir ya da ülkeden takip ettiğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Ben bu tarif için iki su bardağı un kullandım. Pürüzsüz kıvam alana kadar çırpacağım. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bu tarifi mutlaka denemelisiniz.
Çocukların ve yetişkinlerin çok severek tükettiği bu tarifi denemeyen pişman olur. Kahvaltıya gelen misafirlerim için özellikle bu tarifi yapıyorum. Herkes çok beğeniyor. Bu krebi yaptığım arkadaşlarım sürekli bu krebin tarifini istiyor.
Kalan unu da ekleyip çırpmaya devam ediyorum.
Her gün olsa sıkılmadan yiyebileceğim mükemmel bir lezzet. Yemek seçen çocuklar için de oldukça lezzetli ve doyurucu bir tarif. Hamurun kıvamı videodaki gibi olmalı. Tavayı sıvı yağ ile yağlayıp üzerine bir kepçe hazırladığım hamurdan döküyorum ve tavanın etrafına iyice yaydırıyorum. Ters çevirerek tekrar pişiriyorum. Bu ölçülerle dokuz tane krep elde ettim. Kalan hamurları da aynı şekilde pişiriyorum. Çocuğunuzun sevmediği ya da yemediği sebzeler varsa bu tarifin içerisine atarak kolaylıkla çocuğunuza yedirebilirsiniz. Dilerseniz iç harcına baharat, dereotu veya maydanoz ekleyebilirsiniz. Ben sade olarak daha çok sevdiğim için bu şekilde yapmayı tercih ettim. Krebi tabağa alıyorum ve hazırladığım sostan içerisine koyup videodaki gibi katlıyorum. Diğer krepler için de aynı işlemleri uyguluyorum. Bu tarifi herkes kolaylıkla yapabilir. İçerisine kullanılan malzemeleri ve malzeme miktarını değiştirerek daha farklı lezzetler elde edebilirsiniz.
Bu tarifi bir kere yapan sürekli bu tarifi yapmak isteyecek. İki yumurtayı kaseye alıyorum. Çırpıcı yardımıyla iyice çırpıyorum. Kanalımı beğendiyseniz videolarımdan arkadaşlarınıza bahsetmeyi unutmayın. Hazırladığım krepleri önce yumurtaya, ardından galeta ununa bulayarak kızartacağım. Tavaya sıvı yağ döküyorum. Ardından hazırladığım krepleri tavaya yerleştiriyorum. Ters çevirerek pişirmeye devam ediyorum. Pişen krepleri tabağa alıyorum. Bu tarif damaklarda şölen yaratacak. Bu tarifin kokusu aklınızı başınızdan alacak. Dışının çıtırlığı, içinin yumuşaklığı ile herkesi mest eden bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Diğer videolarımda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.